Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde TYT hazırlık için 5 adet TYT coğrafya sorusu çözeceğim. İlk sorudan başlıyorum arkadaşlar. Birinci soruda bir dünya şekli vermiş. Gördüğünüz gibi güneş ışınlarının geliş açısını göstermiş. Maddeler var. Aydınlanma çizgisi yukarıdaki konumdayken güneş ışınlarının oğlak dönencesine dik geldiği, kuzey yarımkürede en uzun gündüzün yaşandığı, bu tarihten sonra güney yarımkürede gündüzlerin uzamaya başlayacağı yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş arkadaşlar. Bakalım önce birinci madde güneş ışınlarının oğlak dönencesine dik geldiği. Oğlak dönencesi arkadaşlar 23 derece 27 dakika güney yarımkürede kalır. Güney enlemleridir. Buraya dik gelmiyor arkadaşlar. Bir kere bu yanlış. Bu olmayacak. İkincisi kuzey yarımkürede en uzun gündüzün yaşandığı. Baktığımız zaman arkadaşlar güneş ışınları yengeç dönencesine dik geliyor. 23 derece 27 dakika paraleli, kuzey paraleli. Buraya dik geliyor. Yani en uzun gündüzün yaşandığı doğru. 21 Haziran yani bu tarih. Bu tarihten sonra güney yarımkürede bu doğru olacak arkadaşlar. Bu tarihten sonra güney yarımkürede gündüzlerin uzamaya başlayacağı. Doğru arkadaşlar. 21 Haziran'da kuzey yarımkürede en uzun gündüz, güney yarımkürede en uzun gece yaşanır. Ama bu tarihten sonra güney yarımkürede gündüzler uzamaya başlar. Dikkat edin, gündüzler uzamaya başlar. Gecelerden uzun olur demiyoruz arkadaşlar. Uzamaya başlar. Bundan dolayı bu da doğru arkadaşlar. Yani cevabımız 2-3, yani D şıkkı arkadaşlar. İkinci soruya bakıyoruz. Bir Türkiye fiziki haritasında Bafra ile Gediz ovalarının aynı renklerle gösterilmesi bu ovaların aşağıdakilerden hangisi bakımından benzer olduğunun göstergesidir? Türkiye fiziki haritasında Bafra ve Gediz ovaları aynı renkte gösteriliyorsa fiziki haritada renkler bize yükseltiyi gösterir arkadaşlar. Yani aynı renkler aynı yükselti demektir. Yükseltiyi arıyoruz. Mutlak konumlar A değil, B yükselti, yükseltileri doğru arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, fiziki haritalarda renkler yükseltiyi gösterir arkadaşlar. Aynı renk yerler aynı yükseltide demektir. Üçüncü soru arkadaşlar. İndirgenmiş sıcaklık yükseltinin sıcaklık dağılışına etkisi ortadan kaldırılarak her yerin deniz seviyesinde kabul edilmesiyle hesaplanır. Yükselti arttıkça gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark artar. Buna göre aşağıdaki il merkezlerinin hangisinde bu farkın daha fazla olması beklenir? Arkadaşlar bir kere indirgenmiş sıcaklıkla gerçek sıcaklık farkının fazla olacağı yerler yükseltisi en fazla olan yerlerdir. Yani bize soruyor ki burada aşağıdaki il merkezlerinden hangisinin ortalama yükseltisi daha fazladır diyor. Bize bunu soruyor aslında. A. Kayseri, B. Kars, C. Malatya, D. Çanakkale, E. Muğla. Bu 5 şık içerisine bakarsak arkadaşlar cevabımız Kars olacak. Ortalama yükseltisi bu 5 il içerisinde en yüksek olan İl merkezi Kars arkadaşlar. Bundan dolayı doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Dördüncü soru arkadaşlar. Bir dünya Avrupa haritası verilmiş burada. Avrupa ülkelerini gösteren bir harita verilmiş. Diyor ki yukarıdaki haritada bazı ülkeler 2020 yılı nüfuslarına göre renklendirilerek gösterilmiştir. İşte kırmızılar 50 milyon üzeri, yeşiller 30-50 milyon arası, maviler 20 milyondan az nüfusa sahiptir demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi nüfusun 50 milyonun üzerinde olduğu ülkeler arasında değildir? Yani kırmızı ülkelerden değil arkadaşlar. Bize bunu soruyor. Öncelikle arkadaşlar tabii burada ülkelerin isimlerini, yerlerini bilmemiz gerekiyor. Eğer bu bilgiyi biliyorsanız zaten hangi renk hemen onu cevaplayabilirsiniz. Oldukça kolay ama dediğim gibi hangi ülke hangi renkle gösterilmiş bunu bilmemiz gerekiyor. Yerlerini bilmeniz gerekiyor. Burada arkadaşlar A şıkkından bakalım. İngiltere şurası arkadaşlar. Büyük Britanya adası, Birleşik Krallık. İtalya çizme gibi zaten en basit ülkelerden bir tanesi. Almanya yine arkadaşlar şurası. Fransa şu nokta Fransa arkadaşlar. İspanya kalıyor arkadaşlar. İspanya'da burası arkadaşlar. Bundan dolayı doğru cevabımız yeşille gösterilen 30-50 milyon arası olan İspanya olacak arkadaşlar. Beşinci sorumuz arkadaşlar. Bölge sınırları bölge oluşturma amaç ve ölçütlerine göre fiziki yani doğal ve beşeri olarak sınıflandırılır. Doğal özelliklere bağlı olarak oluşturulan bölgelerin sınırlarının değişmesi çok uzun zaman alırken beşeri ve ekonomik özelliklere göre oluşturulan bölgelerin sınırları kısa sürede değişebilmektedir. Bakın buradaki önemli olan demiş ki doğal özelliklere bağlı oluşturan bölgelerin sınırları çok uzun zaman alır. Beşeri ve ekonomikler daha kısa sürede değişir demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin sınırlarında yaşanacak bir değişimin daha uzun sürmesi beklenir? Daha uzun dediğine göre o zaman doğal özelliklere bağlı bir değişimden bahsediyor bize. Bakıyoruz. A şıkkı Almanya'da Essen Sanayi Bölgesi. Sanayi bölgesi beşeri ekonomik bir sınırdır arkadaşlar. Rusya'da buğday tarımı bölgesi. Buğday tarımı, bakın tarım. Tarım da bir beşeri faaliyettir arkadaşlar. Bu da değişebilir. Yani yerini değiştirebilirsiniz. Sanayi bölgesinin yeri değişebilir. Bir karara bakar. Buğday tarım bölgesi değişebilir, değiştirilebilir. Brezilya'da laterit toprak bölgesi. Bu dursun. Japonya'da hızlı tren bölgesi. Bu da değişir. Hızlı trenin yerini değiştirirsiniz. İspanya'da turizm, Ibiza turizm bölgesi. Bu da değişir. Ama burada toprak bölgesi, toprak bir doğal faktördür arkadaşlar. Oluşumu çok uzun zaman alır. Bundan dolayı doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Evet. TYT'de karşımıza çıkabilecek örnek 5 soru arkadaşlar. Çözümleri bu şekilde. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Derslerinizde kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.